29 ilde demir yumruk operasyonu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı merkezli, aralarında İstanbul, Hatay, İzmir, Adana ve Kocaeli illerinin de bulunduğu 29 ilde eş zamanlı demir yumruk operasyonu düzenlendi. Edinilen bilgilere göre demir çelik fiyatlarını manipüle eden 105 milyar liralık sahte faturalarla kamuyu 25 milyar zarara uğratan şirketlere yönelik başlatılan operasyonda 3 ayrı suç örgütü lideri ile birlikte 250 şüpheli gözaltına alındı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı demir çelik sektöründe üretici olarak faaliyet gösteren ve güçlenerek tekelleşmeye çalışan suç örgütlerine yönelik soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Vergi Denetim Kurulu müfettişleri, MASAK personeli ortak çalışma grubu oluşturdu. Ortak çalışma grubu 10 ay süren dinleme ve fiziki takip sonrasında düğmeye bastı. Tespit edilen 3 ayrı suç örgütünün demir çelik piyasasını manipüle ederek fiyat istikrarını bozdukları, sektördeki diğer firmaları devre dışı bırakarak tekel olmaya çalıştıkları, sahte fatura düzenleyerek üçüncü şahıslar üzerinden kurdukları paravan şirketler aracılığıyla haksız kazanç sağladıkları belirlendi. Ayrıca düzenlenen 105 milyar liralık sahte fatura ile kamuyu 25 milyar lira zarara uğrattıkları da tespit edildi. Ankara merkezli, aralarında İstanbul, Hatay, İzmir, Adana ve Kocaeli illerinin de bulunduğu 29 ilde eş zamanlı gerçekleştirilen demir yumruk operasyonunda 374 şahıs hakkında gözaltı kararı bulunurken şu ana kadar 250 şahsın gözaltına alındığı öğrenildi.